Selamlar, saygılar, sevgiler dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. 30 bin lira ekledim. Neredeyim? Big Bass Bonanza 1000'deyim. Her zaman olduğu gibi abi yine altın balık peşinde koşacağız ya da 1000x'li balık peşinde. İnşallah yakalayabiliriz. Hemen başlayalım. 135 lira güzel. Herkese iyi seyirler. Kendime de bol bol şans dileyerek başlıyorum. Geldi lan. Güzel. Bu arada dostlar oynadığım güvenilir siteleri yorumlara ve biyografiye bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Hepinize bol şans diliyorum tekrardan. Bugün dolu bir parayla çıkmak istiyorum buradan. İkinci fotoğraf boş. Üçüncü fotoğraf yok. Yani şaka gibi gidiyor ama bakacağız. Oğlum sen şaka mısın lan harbiden? Hiç ödemesen daha şerefliydi lan. Yemin ederim daha şerefliydi oğlum. Oyun 20 spinin kendi parasını kurtarmaz mı lan? Çakal gavat al. 150'de de oyundayız. Aynı şeyi yapmaz inşallah. 700 lirayla başladık. Çarpı 2'ye doğru adım adım gider inşallah. 1700. Oo. Helal lan. 3200 oldu 6900 sana. Bu oyun çarpı 2 yapar bence ya. Öyle hissettim. Yapmayacak galiba ya. Aa vallahi son spinde yaptı lan çarpı 2'yi. Of of. Kral sensin. Yemin ederim kral sensin. 6620 liralık harika bir ödeme.
Allah'ını seveyim lan senin. Yapıştır lan. 3400 lira da aldık. Baba. Sevdiğimiz ödemeler bunlar işte bizim ya. Özlediğimiz ödemeler. Allah of, çarpı 3 yaptı. Baba çarpı 3. 3600 lira da aldı aynı zamanda. O ne 3600 daha fazla. 5100 tertemiz. Tertemiz. Bir tane daha gelse şaşırmam. Şaşırmam baba. Boş attı. Vay şerefsiz. Hadi bakalım. Harika ödeme aldık. Direkt kasayı ikiye katladık ha. Seviyorum bazen ya. Şimdi geldi. Vay şerefsiz vay. Neyse. Hadi oğlum iki tane daha. Of. Aha, aha bazuka valla. Yakalar mı lan altın balığı? Çarpı 3'te altın balık yakalama keyfini yaşar mıyız? Yaşamadık ama güzel. Güzel güzel. 2, 2,5, 2900. Ne yapar baba çarpı 3? 8700. Tertemiz. Tertemiz baba. Çarpı 10 yapıyor muyuz? Çarpı 10 yapıyor muyuz? Of. 1000x lan. Son spine çarpı 10 lan hadi. Yapmadı be. Canın sağ olsun. Harika bir ödeme aldık vallahi. Aha. Hadi be. Tüh. İşte bu. İşte bu. Yakıyorsun kral. Seviyorum seni ya. Dayı var ya, sen var ya adamsın ya. Devam. Yürü be. Atacağım fotoğraflara sıçayım. Hah. Dinamit. Hadi lan altın balık. Çık piyasaya. 4 tane. Çıkamadı. Piyasada yok. Yapacak bir şey yok. Çarpı 2'deyiz. Severiz ya. Hadi oğlum. Aslansın sen.
Baba çok düşük ya, 1400 lira. Neyse devamı olur inşallah. Hey yavrum hey. Şerefsiz ya. Neyse canın sağ olsun oğlum. Ne diyeyim? İyi aldık aldık yine. Hiç yoktan iyidir. Sıfır olsa daha mı iyiydi? Ha. Bu 225 bayağı da camuk yapıyor bize. Bu kez yapmaz inşallah. Hadi ya şu kasayı düşürmeden. Hayatta öyle bir şey yapar mı acaba hayatta? Tekrar 150 dedik. İşte bu lan. Allah'ını seveyim senin. Vallahi 20K'lık tertemiz bir ara ödeme aldık dostlar. Bir de oyun aldık, alamadık. Seviyorum seni ya. Dayı. Seni seviyorum dayı. Hadi bakayım. Tekrar 150 baba. Daha aşağı inmeyeceğim. Gerek yok. Buraya bel bağladık ama götlük yapıyor. Bir kez daha oyuna girmem lazım. 300 liraya deneyeceğim hacı. Hadi denediğime değsin lütfen. İşte bu kadar ya. 77 bin liradayız. Hadi lan. Atacağım balıkçıyız. Hayda. Götlük yapıyorsun. Lan. Şerefsiz. 2400 lira çarpı 2'deyiz. Gitti 4000, hadi bakalım. Bir 2400 daha. Etti 6400.
Çok güzel. 2400 daha. Başka bir rakam yok herhalde. İki tane atar mı? Bence atar. Yapma şunu ya. Daha güzel eller vardı halbuki. Atacak bir tane daha ya. İşte bu kadar, çarpı 3'teyiz. Ödeme vermiyor ama yapacak bir şey yok. İşte bu. Bak ödeme de geldi, gördün mü? Ödeme de geldi. Geliyor baba, geliyor geliyor. 20K. Bakalım 100K'ya tamamlayabilecek miyiz kasamızı? Son spin at bir tane daha. Çarpı 3'te bakalım ne diyecek. İyi bari. Oh. 100K'yı gördük vallahi dostlar. Bir an balık gelmedi zannettim. Korktum ha. Yok, çarpı ona gitmez artık. Oo. Baba tertemiz ya. Tertemiz 104K'mızı aldık. O 100.000 lira. Bozulmayacak bir rakam. Ama bozacağız. Niye bozacağız? Çünkü 90K'ya kadar inebiliriz. 3 katı zaten 90K geldi. Geldi lan. Yemin ederim geldi, işte bu. Bozmadık baba. Bazen risk alacaksın ya. Hem de fazlasıyla risk alacaksın. Gerçi risk almadım ki. Lan ne oldu? Al, balıkçı yok. Vay şerefsiz. Hadi lan. Hadi inşallah düzgün bir balık yakalarsın. Hadi bebeğim, ya 1000x ya altın. Alır mı? 1000x ya da altın mal aldım canım benim. Çarpı 2 yapacak mı? Yok. Yapacak bir şey yok.
Nasıl yapacağız? Nasıl yaparız? 450 lirayla deneyeceğim. 90 bine razıyım artık. İnşallah öyle olması gerekmez. Ama denemeden bilemeyiz değil mi? Evet. Güzel sıçtık. 90 bini öldürmeye gerek yok bence arkadaşlar. O yüzden 90 binde bırakacağım. Kasamız 3 katı. Harika bir ödeme. Harika bir oyun çıkardık. Allah bugün şaşırttı beni. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.